Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere et haşlama yapacağım. Kuşbaşı etten yapıyorum ben. Dana, danadan. Siz dilerseniz koyun etinden de yapabilirsiniz. Ben koyun eti sevmiyorum. Öncelikle dolaptan çıkardığımız etimizi mühürlüyorum tencerede yağsız. Böyle daha güzel, lezzetli oluyor. Malzemelerimiz iki tane patates, bir adet soğan, bir adet havuç. Şimdi bunları doğruyoruz. Büyük bir şekilde doğruyoruz patateslerimizi. Dilerseniz daha da büyük yapabilirsiniz. Aynı işlemde havucumuzu da doğruyoruz. İsterseniz yuvarlak şekilde doğrayabilirsiniz. İsterseniz uzun şekilde. Tercih sizin. Etimiz biraz daha mühürleşiyor orada. Şimdi soğanlarımızı doğruyoruz. Ben hepsini birden yapacağım. Etlerimiz kavruldu. Etler kendi rengini salana kadar, yani kırmızı renk gelene kadar mühürlemeye devam ediyoruz. Mühürlenen et daha lezzetli oluyor. Şimdi malzememiz hazır. Bunları mühürlenen etimize ilave ediyoruz. Daha sonra terbiye yapacağız. Terbiyemizi de hazırlayacağız. Bütün malzemeyi karıştırdık. Şimdi biraz su koyalım içine. Suyla beraber kaynasın. İki bardak su ilave ettim ben. Biraz üstünü geçsin diye. Biraz daha ilave edelim. İki buçuk bardak su ilave ettim. Siz dilerseniz biraz daha ekleyebilirsiniz. Şimdi altını açıyorum. Ve kaynayacak. Etler, patatesler, havuç. Hepsi pişsin bakalım. Pişmeye bırakıyoruz şimdi. Altını açtık.
Şimdi bir kenarda da terbiyesini yapalım. Bir yemek kaşığı un, bir tane yumurta, bir yemek kaşığı da yoğurt. Tamamdır. Şimdi karıştıracağız. Şimdi karıştıralım onu. Güzel bir şekilde. Biraz su ilave edeceğiz içine. Katı olmasın diye. Şimdi kapağını açıp bakıyoruz. Terbiyemiz olmuş kıvamda. Şimdi biraz su ekleyelim. Tekrar sallayalım. Tekrar bakalım. Şimdi daha güzel. Az evvel katıydı. Evet, hazır durumda. Yemeğimiz kaynadığı zaman üzerine dökeceğiz. Ve terbiyemiz, haşlama yemeğimiz hazır olmuş olacak. Yemeğimiz kaynıyor şu an. Gördüğünüz gibi. Şimdi terbiyesini dökebiliriz. Biraz su alıp, yemeğin suyundan alıp terbiyenin içine dökelim. Hem terbiyemizi döküp hem de karıştıralım ki Güzel bir renk ortaya çıktı. Ben yaparım bu yemeği sürekli. Ve tadı çok güzel olur. Bu tarife göre yaparım sürekli. Altında biraz kalmış. Biraz daha su koyup terbiyemizin kalan kısmını döküyoruz. Yemeğimiz hazır. İçine biraz daha su ilave edelim. Çünkü terbiyemizin içinde un vardı. Katı bir görünüm oldu. Biraz daha sulu olması lazım. Şimdi içine tuzumuzu ilave edelim. Bir kaşık döktüm. Bir kaşık daha döküyorum. Patatesler tuzu çektiği için dilerseniz biraz daha atabilirsiniz. Size kalmış. İçine biraz da karabiber döküyorum. Haşlama yemeğinin içine. Sizin arzunuza kalmış. Dilerseniz dökersiniz. İsterseniz dökmezsiniz. Yeterli bence. Şimdi yemeğimiz burada kaynayacak ve pişmeye hazır. Yemeğe hazır. Görünümü çok güzel oldu. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir dahaki yemekte görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın.